Merhaba Ada Tesisat Ankara takipçileri. Ankara'da bir dairede alt komşuya damlayan su sorunundan ötürü su kaçağı tespiti hizmeti vereceğiz. Şu an mevcutta bulunduğumuz ortam banyo, sol taraf tuvalet, sağ taraf mutfak, üçü birbirine yapışık. Alt komşuya mutfağın duvarı ve banyonun duvarından su sızdığı iddiası vardı. Şu an biz geldik daireye. Termal kameramızla tesisat noktalarının geçtiği noktaları inceliyoruz. Mevcutta karşı taraftaki duvardaki ıslaklığı çok rahat bir şekilde görebiliyoruz biz. Tam banyo duşun altındaki olan nokta. Şu şekilde baktığımız zaman sıcak su noktasından geçen hatta bir kaçağımız var. Şöyle yakınlaştıralım. Şu sarıyla ve kırmızı bir şekilde yoğunlaşan noktada su kaçağımız var. Siz de ev ve iş yerlerinizde kırmadan noktasal su kaçağı tespiti hizmetleri için Ada Tesisat Ankara 7/24 arayabilirsiniz.